Muhasebe derslerinde konumuz elli sekiz geçmiş yıl zararları hesap grubu. E, bu hesap grubunda arkadaşlar elli yedi geçmiş yıl karları hesabın, hesap grubunda olduğu gibi bu hesap grubunda da tek hesabımız bulunmakta. Bu hesapta beş yüz seksen geçmiş yıl zararları hesabı olmakta. Bundan önceki dersimizde elli yedi grubunda da tek hesap vardı. O da beş yüz yetmiş geçmiş yıl karları hesabıydı. Bu da beş yüz seksen geçmiş yıl zararları hesabı. E, düzenleyici bir hesap. E, e, beş yüz yetmiş geçmiş yıl karlarının tam tersi gibi işleyecektir. Bu hesap grubu işletmenin geçmiş faaliyet dönemlerinde orta-, ortaya çıkan zararın yer aldığı hesap grubudur. Dediğimiz gibi tek hesap bulunur. Geçmiş beş yüz seksen geçmiş yıl zararları. Hesabın işleyişi arkadaşlar düzenleyici bir hesap olduğu için artış meydana geldiğinde borç tarafına kaydedeceğiz. Normalde her kaynak hesabı artış ilk kayıtlarda alacağı kaydedilir. Fakat bu düzenleyici bir hesap olduğu için, e, aktif karakterli bir hesap olduğu için borç tarafına kaydedeceğiz. Azalış meydana geldiğinde hesap kapatıldığında alacak tarafa kayıt yapacağız. Hemen bir örnek vereceğiz. İşletmenin iki bin on bir yıl sonundaki net zararı on beş bin T L'dir. iki bin on birde arkadaşlar on beş bin T L zarar yapmış dönem net zararı. Ben bu dönem net zararını bakın beş yüz doksan bir dönem net zararı hesabına takip ediyorum. E, bunu biraz sonra anlatacağım zaten, net kar net zarar konusunu bir sonraki dersimizde, videomuzda anlatacağım daha ayrıntılı bir şekilde. Buradan net zarar hesabından alıp beş yüz seksen geçmiş yıl zararları hesabına aktarıyorum. Böylece ben, e, bilançoda bu on beş bin T L'lik, e, düzenleyici hesabın, yani on beş bin T L'lik zararın, e, bu dönemki net zarardan değil, geçmiş yıllardaki zararlardan kaynaklandı, kaynaklandığını görebilirim. Ve bilançoyu böylece tam açıklama kavramına göre daha düzgün bir şekilde tutmuş olurum. Yani iki bin on bir yılında ben bunu beş yüz doksan bir dönem net zararı hesabından kapatıyorum. beş yüz seksen geçmiş yıllar zararları hesabında takip ediyorum. Bu şekilde beş yüz seksen hesabını kullanıyorum. Tabii ki bunların hepsi, ikisi de eksi hesaptır. Bunları e, burada yazmak önemli değil ama daha iyi anlayabilmeniz için ikisi de eksi hesaptır. Dolayısıyla beş yüz seksen kaynak hesabı olduğu için ilk kayıt, e, normalde alacağı yapılır fakat eksi bir hesap olduğu için, düzenleyici bir hesap olduğu için gördüğünüz gibi ilk kaydı borca yapıyoruz. Şimdi diyeceksiniz bu da düzenleyici bir hesap, bu da beş ile başlıyor. Fakat bunu arkadaşlar, e, bir sonraki videomuzda anlatacağım. Daha önce beş yüz doksan biri borca yazmıştık. Dönem net zararını bulduğumuz zaman on beş bin T L'yi borca yazmıştık. Şimdi alacağı yazarak bu hesabı kapatmış oluyoruz.